Evet sevgili dostlarım, cümleten selamun aleyküm. Herkes bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldi. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir dostlar. Bugünkü videomuz yine Eke erkekler bölümünde. Malumunuz eş zamanı veya yavru zamanı olmadığı için arkadaşlar size böyle hem kuşların salımını gerçekleştirip hem de bazı konularda bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. İki gündür kuşlarla pek ilgilenemedim çünkü yeğenim Tolga'nın düğünü vardı arkadaşlar. Sadece yemini suyunu verip gittik. Onlara da buradan bu video vasıtasıyla bir ömür mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Dün itibariyle düğünlerini gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere hem oyun hem de posta güvercin olarak yayınlarım devam ediyor. Dediğim gibi yavru mevsimi olmadığı için arkadaşlar hem kuşların salımını gerçekleştiriyorum hem de size video çekip bazı konularda elimden geldiğince, dilimin döndüğünce arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi gene erkekler bölümündeyiz arkadaşlar. Bakalım salalım, ondan sonra hangi konular hakkında görüşeceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Bakınız bekliyorlar beni. <clears throat> Şöyle bir salalım. Hava biraz bozuk ama hani kapalı ama uçmak için hiçbir problemleri yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kuşlarımı saldım, erkekleri arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Temin videoyu başlamadan önce kümeste birkaç tanesini elime aldım arkadaşlar. Tek olduğum için size gösteremedim ama son terekleri bitmek üzere. Demiştim zaten Kasım ayının sonuna doğru tamamen tüylerini bitirirler. Ondan sonra eşe hazır duruma gelirler arkadaşlar. Şu anda kanalıma yeni gelenler için söylüyorum. Burada 12 erkeğimiz var. Biliyorsunuz benim içeride 12 tane yuvalığım var. Yani 12 çift her sene bırakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra eşe atıp şurası yavru bölümüm zaten. Buradaki tabii dişiler yavru alacaklarım buraya geçiyor. Kümes boşalıyor. Onun da senelik dezenfektanını yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yakma işlemini yapıyorum. Ondan sonra da yavrularımızı oraya geçiriyoruz. Bir de tabii karartma yapıyoruz yavrularımıza. Karartma deyince arkadaşlar benim böyle bir sistemim var. Ben önüne bir şey indiriyordum. Ama bakalım sürgülü bir şey yapmaya çalışacağım. Onu da inşallah yaparsam arkadaşlar çekmek nasip olur. Şu anda kuşlarımız neredeler bakalım bir.
Bu arada görüyorsunuz ağaçlar sarı yaprak doluydu. Hepsi artık düştü aşağı arkadaşlar. Bakınız. Kuşlarımız gayet sağlıklı maşallah. Ben gene her zamanki gibi kümesime gireceğim. Temizlik yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Birazdan görüşmek ümidiyle sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, tekrar sizlerle beraberim. Her zamanki gibi artık alıştınız. Kümes temizliği bitti sevgili dostlar. Bakınız. Havada yağmak üzere. Çok kapandı. Fazla değil. 20 dakikadır falan havadalar. Beni gördüler, bakınız dışarı çıktım arkadaşlar. Gelin. Gel. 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 Yem alalım sevgili dostlar tekrardan. Bakınız. Yemliğimize gidelim. Evet, yemimizi aldık. Gel. Gel oğlum. Gel, gel, gel. İkisi daha yeni geliyor. Nereden geliyorsun? Bakınız sevgili dostlar. Eğer kuşlarınızı saldığınızda bu dışarıdan görüyorsunuz değil mi? Yem yemeye veya mineral vitamin ihtiyacını karşılamaya çalışıyorsa arkadaşlar, kümesinizde bir şey eksik olabilir ve bu sebeple de kuşlarınız yerden bakteri kapabilir. Özellikle bu mevsimde. Çünkü görüyorsunuz yeşil yeşil yosunlar oluyor. Hayvanlarda ishal yapabilirsiniz sevgili dostlar. O yüzden saldığınızda başınızda bekleyin. Gece gündüz kuşlarınızı salıp dışarıda hani kendileri girip kendileri çıkmasın. İçeri almaya çalışın böyle. Size daha faydalı olacaktır ve kuşlarınızın hastalığa yakalanma olasılığı düşecektir arkadaşlar. O yüzden kuşlarınızı saldıktan sonra içeri çağırmayı, özellikle posta kuşunu arkadaşlar. Çünkü bunlar yarıştan geldiğinde direkt içeri şöyle girmeleri için, eğitildikleri için arkadaşlar dediğimi yapın. Devamlı başında durun. Normal salım bile olsa çağırmayı eksik etmeyin. Bakınız. Gel oğlum. Gel. O da girdi. İki tane daha kaldı. Gel. Gel. Come on. Come on. Come on. Bakınız girmiyor. Erkekler tüyünü düzünce tabii dostlar artık yavaş yavaş Kasım ayının sonuna doğru geliyoruz. Ondan sonra tabii kızmaya başlayacaklar. İçeride belki o konu hakkında da bir şeyler anlatmaya çalışacağım size.
Şimdi video uzun olacak bunları beklersek. Bunlar kendileri de gelir ama. Gel. Gel oğlum. Gel. Come on, come on, come on. Come on. Yağmur da başlamak üzere sevgili dostlar. Gel. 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 Come on. Come on. Come on. Gel. Gel. Bir şeyden ürküyor ama neden ürküyor anlamadım arkadaşlar. Niye böyle yapıyor? Yabancı bir şey de yok ama. Gel. Come on. Gel oğlum. Gel, gel, gel. Bakınız bir şeyden ürküyor. Bilmiyorum, bir şeyim var bahçede, yan tarafta birim var. Hah, birisi geldi. Gel. Gel oğlum sen de gel de. Kapatalım, yağmur başlıyor. Gel. Gel, gel, gel. Aferin. Gelin, gelin bakayım. Come on. Evet arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi bu antrenman falan değil. Sadece normal salım. Zaten kuşlarınızı bu mevsimde fazla üzmemeniz lazım arkadaşlar. Demin anlattığım gibi de salıp dışarıda bırakıp kuşların yerden her türlü bakteriyi özellikle bu mevsimde, kış mevsiminde arkadaşlar aldırmamaya çalışın. Evet sevgili dostlar, en son videomda maraton, vitesse maraton, orta maraton biraz bahsetmeye çalışmıştık arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarım sordu, vitesse ne demek, orta maraton ne demek, maraton ne demek? Arkadaşlar tabii kuşla ilgisi olan veya yarışan arkadaşlar bu konu hakkında bilgi sahibi. Fakat ben bilmeyenler için gene söyleyeyim arkadaşlar. Vitesse demek hız demek arkadaşlar, hız. Yani 100 kilometre, 300 kilometre arası arkadaşlar. 300-600 kilometre arası orta maraton olur. Biraz daha dayanıklılık güç ister arkadaşlar. Ama öteki de full maratonda 600 ile 1100-1200 kilometre arası. Zaten Hollanda'da veya Avrupa'da bunun üzerindeki mesafeleri arkadaşlar hayvan hakları kabul etmiyor. Hayvanlara eziyet olarak görüyor ve kabul etmiyor arkadaşlar. O yüzden mesafeler böyle. Dediğim gibi vitesse hız üzerinedir. Yani speed dedikleri hızdır arkadaşlar. O da 100 ile 300 kilometre arası. Tekrar söylüyorum. Orta maraton 300-600 kilometre arası ve full maraton da 600 ile 1200 kilometre arası. Buna burada arkadaşlar tweedaagse denir. Yani uzun maratona tweedaagse demek 2 günlük yarış demek. Ama kuşlar bazı yarışlarda 2 günlük yarışları bir günde geldikleri olabiliyor arkadaşlar. Çünkü rüzgar arkadan çok şiddetli estiği zaman çok süratli bir şekilde, özellikle bizim burada bazı şehirlerde ışık altında olduğu için bazı güvercinler gece uçup gece bile saat 3'te 4'te sabaha karşı arkadaşlar karanlıkta saate kendilerini yazdırabiliyor. Bunu da sadece bu yarışları yapan arkadaşlar kuşlarını akşama doğru veya hava kararmak üzereyken kuşlarını belli mesafelere götürüp karanlıkta uçmalarını sağlıyorlar. Onu da tabii karanlıkta bazı kuşlar gelmiyor. Çatıda yatıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar maraton yarışlarında kuş bazen dinlenme ihtiyacı duyuyor. Onu alıştırmak hem de karanlıkta biraz kuşları uçmaya alıştırmak için böyle bir sistem yapıyorlar arkadaşlar. Ben çok gördüm. Bazı arkadaşlar, hani Hollandalı arkadaşlarım da var. Böyle kararmak üzereyken hava, kuşlar tam eve yetişti yetişmedi salıyorlar arkadaşlar. Sırf hayvanları o ortamlara alıştırmak için sevgili dostlar. Dediğim gibi maraton kuşlar arkadaşlar bu kuşlara nazaran daha kibar oluyor arkadaşlar. Daha fizikleri minyon oluyor ki geçen anlattım. Havada uzun kalsınlar diye arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Erkekleri gene böyle cüssel olanlar var ama çok koyu renkli olanlar %80 arkadaşlar, tamamını demiyorum. %80 maraton çıkabiliyor arkadaşlar. Yani şunun çok koyusunu böyle yabani güvercin gibi düşünün. O cins kuşları maraton olarak çok gördüm. Çünkü çok iki tane vefat eden arkadaşım vardı. Bunlar senelerde maraton yarıştılar. Hep aynı cinsti yani, ufak minyon tipli kuşlar. Benim kuşlar onların yanında horoz gibi kalıyordu. Cüsseli kalıyordu. Ama benim kuşlarım da işte ben 2 günlük yarışları yapmıyorum arkadaşlar. 700-750 kilometre olan yarışlarda yarıştım bu zamana kadar hep. 650 hani orta maratona hep yarıştım arkadaşlar. Zamanında kupalarım da var. Kupa derken tek yarışlık değil tabi. Çünkü 3-4 yarış oluyor o mesafeler. Ona göre de kuşlarınızı hazırlıyorsunuz. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ondan sonra kuşlarınızı o mesafelere veriyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi yavru mevsimi olmadığı için veya eş zamanı olmadığı için sizlere böyle salım videosuyla, videolar birbirine benziyor olabilir fakat içerikleri çok farklı. Anlatımım her videoda size değişik konularda bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım da yardımcı oluyorumdur. Siz yeter ki takip etmeye devam edin. Zaten şurada Kasım ayı geçiyor arkadaşlar. Tüyleri tamamen yakından gösterelim. Güzel olmaya başladı. Sadece son uçlarda şöyle yarım santim bir eksikleri var. Son telekte. Ondan sonra da Artık hazırlar. Dediğim gibi bakalım bir kızaklı sistem yapacağım şeye karartmak için. Özellikle yavru bölümüne. Biliyorsunuz yavru bölümünde karartma yapıyorum hep. Yavrular ayırdıktan sonra ta ki ilk uç yarışa kadar arkadaşlar. Onları tabii eski videolarımda hepsi var. Neden karartma yaptığımızı, neden telek attırmamaya çalıştığımızı. Tabii beni sık takip edenlerin hepsi bu konulara hakim. Fakat yeni gelenler veya son videoya denk gelenler, her zaman söylüyorum, bilgi sahibi olmayabiliyor veya soruyu tekrar sormuş olabiliyorlar. O yüzden gene sorun yok ama lütfen kanala girdiğinizde posta güvercini hakkında, oyun kuşları hakkında anlatmaya çalıştıklarımı bir incelerseniz sevinirim dostlar. Bugün de gene böyle bir video oldu arkadaşlar. Bir şeyler anlatmaya çalıştık. Umarım ileriki videolarda tekrardan görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Dediğim gibi benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen takipte kalın.